Hastaneye mi gideceksin? Ne lazım size?
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri koronavirüs salgını kapsamında uygulanan 48 saat sokağa çıkma yasağında görev yapmaya devam ediyor.
Yemek yapacak malzeme.
Yok, yemek, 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 yemek.
Uygulanan 48 saat sokağa çıkma yasağı nedeniyle sokağa çıkamayan ve ihtiyaç sahibi vatandaşlara sosyal yardım faaliyetleri kapsamında Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı zabıta ekipleri yardım eli uzatıyor.
Telefonun falan var mı?
Zabıta ekipleri yardımlaşma ve dayanışma içerisinde hazırlanan gıda paketlerini vatandaşların talebi doğrultusunda ihtiyaç sahibi ailelerin evlerine kadar taşıyıp kapılarına bırakıyor. Aynı zamanda zabıta ekipleri sokağa çıkma yasağı sürecinde halkın tek alışveriş yaptığı fırınlarda hijyen, maske eldiven kullanımı, sosyal mesafe, para ve ürün veren kişilerin farklı olması konularında kontrol ve denetimlerine devam ediyor. Yapılan denetimlerde ekmek arzında problem olmadığı gözlenirken, merkez ilçeler genelinde yasaya uyulduğu görüldü.